Şöyle söyleyeyim, 2019 yılında faaliyete geçtik. Yaklaşık 2 milyon dolar harcandı bu mekana. Burada çoğunluk olarak oyuncuların ne istediğine baktık biz burada. Oyuncuların tam olarak bizden istedikleri özellikleri seçip dikkatli bir şekilde onu burada yaratmaya çalıştık. İlk başta SuperApp'te çalışan bir arkadaş gelmişti buraya. Oyun oynamaya gelmişti. Dedi sizden bir toplantı rica etmek istiyorum. Bizim böyle böyle bir uygulamamız var. Nasıl bir sıcak bakar mısınız diye. Biz de olur dedik. Bir toplantı yaptık. Tanışmamız böyle oldu. Sonra bizim yönetim kuruluyla bir toplantı gerçekleşti. Bundan sonra çalışmaya başladık. Şöyle, alternatif SuperApp'te çalışmaya başladıktan sonra birçok müşteri kazanmaya başladık. Yani mevcut müşteriden fazla alternatiften de gelmeye başladık. Bizim de bu konuda bayağı sıcak baktığımız bir uygulama olmaya başladı. Ayrıyeten de birçok kampanya başladı. Giriş kampanyası, devam kampanyaları var ve birçok müşterimiz de kampanyaları sürekli takip ettiği için çok tercih edilmeye başladı. Bir ara nasıl diyeyim, yetişemiyorduk. Yani müşteriler sürekli kampanyalar kampanyalar, yetişemiyorduk buna. Daha hala da devam ediyor bu kampanyalar. Daha da üstüne koyaraktan bu kampanyaları daha çok ilgi odağına çekmeye çalışıyoruz tüm müşterileri. Bu sayede alternatif de aynı şekilde kampanyalar yapıyor bizim adımıza. Biz de aynı şekilde kendi adımıza kampanyalar yapıyoruz ve müşterilerimiz de kazanıyor bu sayede.